Üst düzey yönetici almak isteyen bir şirket adaylar için bir sınav düzenler. Katılımcıların tamamı eğitimli bireylerdir. Yönetici adayların önlerine sınav soru kağıtlarını ters çevrili koyarlar. Şirket yetkilisi onlara şu açıklamayı yapar. Sizlere dört soru sorduk. Cevaplara geçmeden önce dört sorunun tamamını okuyun. Sınav süreniz tam otuz saniyedir ve sınav başlar. Sonuç, herkes soruları doğru cevaplamış, lakin hiçbiri sınavı geçememiştir. Zira sayfanın en altında bir not vardır. Buraya kadar okuduysanız soruları cevaplamayın. Buna rağmen cevapları iki seçenekli ve aptala sorulur gibi kolay olan bu soruları herkes cevaplamıştır. Şirket yetkilisinin cevaplara geçmeden önce dört sorunun tamamını okuyun uyarısını idrak edemeyenleri doğru cevaplar da kurtaramamıştır. İnsanı hem beşer olmaktan kurtaran hem de diğer canlılardan ayıran tek özellik idrak kabiliyetidir.